Evet, kondisyon çalışmaları güzel oluyor. <clears throat> Hayvanlarımızı havalar soğuduğu için dışarıda gezdiremiyoruz. İçeride de devamlı kapalı şey olmuyor. Bunu da yapmıştık. Kondisyon vermedik şimdiye kadar. Bir kondisyon çalışması yapalım dedik. Öteki hayvanlarımız bir iki tanesini şey yaptım, o kadar çalışmadı ama bunlar artık yavaş yavaş tabii durdukça hırs yapıp çalışacaklar. Çalışmaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar hayvanlarınızı ayaklarını açabilirsiniz. Yani her gün bu şekilde hayvanlarınızı şey yaparsanız kilosunu da yerinde tutmuş olursunuz. Hem ayakları güçlenir, kasları güçlenir. Hem de fazla kilo almaz yani. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Yani biraz durdu durdu. Ondan sonra hırslandılar. Şimdi yarış başladı. Bu şekilde hayvanlarınıza zarar vermeden kondisyon yapabilirsiniz. Şimdi dışarıdaki horozun dönmesi biraz da içerideki horoza bağlı arkadaşlar. İçerideki horoz oradan hareketlenip dışarıdakine hırslandırması lazım. Onunla beraber dönmesi lazım ki o da onun peşine dönsün, hareketlensin. İçerideki horoz hareketsiz olursa dışarıdaki de dönmez yani. Ondan dolayı içerideki de hareketli olması lazım. Veya içeriye tavuk da atabilirsiniz. Tavuk attığınız zaman tavuğa bilmediği için horozunuz ona da yani eşlemek için o hırslanıp bu şekilde dönebilir. Ben hiç denemedim. Deneyen arkadaşlar var. Öyle de çok güzel oluyor diyorlar. Ben denemedim. Bir daha da o şekilde denemek istiyorum. Bir göreceğim bakayım.
Evet, ne oldu oğlum? Bana mı bakıyorsun? Bana bakma, bana hiç bakma. Hadi bakalım. Harekete devam. Ne oldu, yoruldun mu? He? Yoruldun mu oğlum? Ne yorulması lan? Maşallah oğluma benim. Evet. Hırslandırıp döndürmek gerekiyor. Biz hiç hırslandırmadan bu şekilde şey yaptık ama bundan önce de bir 5 dakikası daha var. Güzel döndü, hareketlendi. Hadi oğlum bakalım, hadi bakalım. Şimdi öbür kümeslerde horozlar da ötünce biraz da onlara bakıyor, şey yapıyor. Ondan dolayı kafası karışıyor yani. Kümestekilere mi dönsem, oraya bir şey yapsam diye. Hadi oğlum imparator. Hadi oğlum. Bu yarım işte arkadaşlar. Hemen hemen iki sefer daha uçsa hazır olur ama gagası biraz gagasını bekleyeceğiz. Ondan dolayı bu şekilde kondisyon vermemiz gerekiyor hayvanımıza. Yarın da bir de tavukla bakarız, deneriz. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Hep beraber izleyip görürüz inşallah. Şey yap bakalım. Bir de başka bir horoz daha koyalım. Ondan dönecek mi? Evet, şöyle 2-400'ümüzü koyverdik. Bakalım bu da hırs yapacak mı? Tabii ilk atışta biraz tartıyorlar birbirlerini, bakıyorlar. Hareketlilik var mı, olacak mı diye. Oradan karşılaşmak istiyor. Tavuklar alınca şimdi yavaş yavaş dönmesi lazım bakalım. Hadi bakalım.
Hep aynı yerde hareket ediyor bu. Hadi bakayım, anca anca hırslanıyor. Hadi oğlum. Yani arkadaşlar şimdi böyle attığınız zaman hemen dönmesini beklemeyeceksin. Hemen yarışmasını beklemeyeceksin. Arkadaşlar 2 dakika atlatıp o şekilde bırakıyorlar. O zaman daha çabuk dönüyor, hızlanıyor. Burada şimdi hırs olmadığı için birbirlerini dartıyorlar. Ondan dolayı dönmez. Bu şekilde 1-2 dakika bekleyeceksiniz. Hemen pes etmeyin yani. Hayvanımız niye dönmedi, niye şey olmadı diye. Hiç şey yapmanıza gerek yok. Biraz sonra o da kendi kendine hırslanacak. Ondan sonra dönmeye başlayacak, koşacak yani bir şekilde. Görüyorsunuz yavaş yavaş hırslanmaya başladı. Ondan dolayı yani atar atmaz dönmesini beklemeyin. Hadi bakalım lan. Aferin, aferin, olacak, olacak, yavaş yavaş. Yavaş yavaş hırslanacak bakalım. Hadi oğlum bakalım. Evet, evet. <laughs> Evet, hareket olduğu zaman hayvanların kasları gelişir. Kiloyu da fazla almazlar. Bu soğuk havalarda hayvanlarımız fazla kilo alıyor. Niye? Çok yemiyorlar. Hava soğuk olduğu için mecburen hayvan fazla yemiyor. Hareketli olmadığı için kilo alıyor. Mesela dışarıda tavukların içinde gezmiş olsalar en az 100 gram daha az olur bunların kiloları. Çünkü niye? Devamlı hareket halinde oldukları için kiloları 100 gram daha az olur. Ama kapalı hayvan ister istemez kilo alıyor arkadaşlar. Evet, keratalara bak. Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Dönün, dönün. Hadi. Hadi bakalım. İşte bu şekilde hayvanlara zarar vermeden kondisyon verebilirsiniz arkadaşlar.
Hani benim oğlum be? Hani benim oğlum? Evet. En sevdiğim yer. Gel bakayım. Karanlık. Gerek yok. Çiçekli hayvanımız, çiçeğimizi düzelttik. Evet. Kondisyonu gösterdik. Yani nasıl olacağını şey yaptık. Bu kadar yeterli gelir. Hayvanlarımız zaten pek hırs yapıp dönmüyor. Kondisyon yerini bu şekilde yaparsanız hayvanlarınız gayet güzel dönerler. Hırslanırlar. Ve kiloları çok olmaz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.